çıktı. Bak, baktım. Ne olacak? Ya bir şey konuşacağım seninle. İstanbul'un karısı kızı bitti de bizim buralarınkine musallat olmaya başladım ben. He? Ben öyle. öyle kız sahipsiz. Öyle kanında da oynaklık var. Ne diyorsun lan sen? Sen farkında mısın? Kız Mustafa Yalçın'ın benim. O Meryem'i daha evli olan aç köpüğü Lan! Lan bana bak! O kız mal değil lan! Şerefsiz! Şerefsiz! Mustafa abi! Mustafa abi! Abi duyuyor musun? Alo! Bozumluk petrolüne acil ambulans.